Arkadaşlar, yeni bir videodan merhaba. Kanala henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olup bana destek vermeye devam ederseniz çok memnun olurum. Bildirimleri açmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi arkadaşlar, başlıkta videonun konusunu görmüşsünüzdür. Videonun konusuna gelmeden, detayları anlatmadan önce mesaj kutumuza gelen bir iki mesajı sizle paylaşmak istiyorum. Muhtemelen birçoğunuz daha önce görmüşsünüzdür ama görmeyen arkadaşlar için tekrardan bu mesajları paylaşmak istiyorum. Birincisi, yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. 4 Haziran Perşembe günü. Bunu tahmin ediyorduk zaten. Birkaç video önce Euro 2020'de ne gibi şeyler geleceğiyle ilgili bir video, tahmin videosu yapmıştım. Hani o Euro 2020'yi de güncellemeyle getireceklerini tahmin ediyorduk. Bu güncellemede arkadaşlar muhtemelen onun için hani 2020'de neler, Euro 2020'de ne gibi değişiklikler geleceğini göreceğiz hep birlikte. Ayrıca bu güncelleme için 1.6 GB'lık olacak. iOS'ta hep böyle oluyor. Bazen Android'de daha küçük güncellemeler olabiliyor. Bunun için de arkadaşlar özür mahiyetinde siyah top ödülü veriyorlar. Orta seviyeli ve başlangıç seviyesi kadrosu olanlar için bu top açılımı güzel olur diye düşünüyorum. Umarım oradan da istediklerinizi yakalarsınız. Asıl önemli mesaj arkadaşlar, bence güncelleme kondisyonlarının tekrardan güncellenecek olması. Biliyorsunuz uzun bir aradır bu liglerin de tatiliyle birlikte Covid'den dolayı canlı güncelleme yapmıyordular. Efsaneler ve ikonlar hariç bütün oyuncuların arkadaşlar kondisyonları C'ydi. Şimdi artık tekrardan canlı güncellemeye başlıyorlar. Oyuncuların kondisyonları A, B, C, D, E gibi farklı harflerde gelecek. Bu çok iyi arkadaşlar. Çok iyi oldu. Çünkü elimizdeki HTC Club Selection kartlarından, çok iyi kartlardan yararlanamıyorduk bu formlardan dolayı. Özellikle online'da arkadaşlar bu form durumu çok önemli. O yüzden ben kullanmıyordum açıkçası. Kullanmamaya çalışıyordum. Bakalım, şu an sadece Alman Ligi oynanıyor. Yavaş yavaş bütün liglerde başlayacak. Şu süreçte sadece Alman Ligi mi arkadaşlar gelecek, yoksa diğer ligdeki oyuncuların formlarını nasıl güncelleyecekler hep birlikte göreceğiz. Ben de merak ediyorum bunu açıkçası. Bakalım nasıl olacak ama güzel olacak. En azından bu Club Selection haftanın oyuncuları kartlarını kullanabilmeye başlayacağız. Bu güzel oldu. Şimdi gelelim arkadaşlar videonun konusuna. Başlıkta gördünüz zaten.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir süredir, bir ayı aşkındır, belki 2 aydır düzenli sizlerle video paylaşmaya çalışıyorum. Güzel de bir etkileşim oldu. Güzel tepkiler veriyorsunuz. Müthiş destek veriyorsunuz. Sayımız giderek artıyor arkadaşlar. Hani şu an büyük bir aile olduk. Giderek de büyüyor bu aile. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama verdiğiniz bu desteğe arkadaşlar bir şekilde karşılık vermek istiyorum. Ben burada tamam tek başıma da video çekip size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Veya işte oynadığım maçları sizlerle paylaşıyorum. Bunu bazı videolarda arkadaşlar sizlerle de video çekmek istiyorum açıkçası. Bunu iki şekilde yapmayı planlıyorum. Birincisini daha önce canlı yayında bahsetmiştim. Hatta en son paylaştığım videoda da küçük bir şekilde bahsetmiştim bundan. Birincisi arkadaşlar biliyorsunuz cumartesi günleri saat 22'de genelde canlı yayın yapıyorum. Bu canlı yayını arkadaşlar sizlerden 2-3 kişiyi konuk alıp ikon açmak isteyenlerden aranızdan 2-3 kişiyi canlı yayına konuk alıp orada herkesin gözü önünde top açtırmak, ikon topu açtırmak istiyorum. Şunu özellikle altına basa basa altını çizerek belirteyim. Topları ben açmayacağım arkadaşlar. Siz ekranınızı benimle paylaşacaksınız. Tamamen kendiniz açacaksınız. Kendinizin görüntüsü gözükecek. Kendi toplarınızı kendiniz açacaksınız. Bunu da biliyorsunuz ben bu canlı yayını Zoom'la yapıyorum. Zoom bedava bir uygulama. Paralısını almanıza gerek yok. Bunu telefonunuza indiriyorsunuz. Güzel bir bağlantıyla sorunsuz şekilde bana bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde aranızdan dediğim gibi 2-3 kişiyi canlı yayına alıp onlara da eğer ikon topu açmak istiyorsanız onlara ikon topu açtırmak istiyorum. Bunu da neye göre belirleyeceğim? Şurada görmüş olduğunuz mail adresine onurtuysuzoglu1@gmail.com'a adınızı, yaşınızı, hangi ikonlardan kaç coin'lik top açmak istediğinizi arkadaşlar belirtirseniz ben aranızdan 2-3 kişiyi seçip canlı yayına konuk almak istiyorum. Biliyorsunuz cumartesi günü yine canlı yayın yapacağım önümüzdeki cumartesi günü ve perşembe günü de Arsenal ikonları gelecek. Eğer Arsenal ikonlarından top açmayı planlıyorsanız ekranda gördüğünüz mail adresine onurtuysuzoglu1@gmail.com'a adınızı, yaşınızı, kaç coin'lik top açmak istediğinizi arkadaşlar mail gönderirseniz ben size oradan canlı yayına çıkarmayı planladıklarıma geri dönüş yapacağım. Eğer arkadaşlar aranızdan geri dönüş yapmadığım olursa bu hani size hiç dönmeyeceğim anlamında değil. Belki ilerleyen ikon toplarında tekrardan sizi canlı yayına alırım. O şekilde top açılımı yine yaparız. İkincisi arkadaşlar, bu Club Selection'larla çekeceğim, sizlerle çekmek istediğim video arkadaşlar canlı yayında değil, videoya alıp sonradan yayınlayacağım kayıtlar olacak. Mesela şöyle yapacağız. Eğer benle veya işte sizden iki kişi karşılıklı oyuncu silmeli Club Selection açmak istiyorsanız arkadaşlar, bunu da videoda benle birlikte paylaşmak istiyorsanız şu an size vermiş olduğum mail adresine onurtuysuzoglu1@gmail.com adresine arkadaşlar takım gücünüzü, maksimum takım gücünüzü, o takımın fotoğrafını ve ceza olarak da kimi silmeyi taahhüt ettiğinizi arkadaşlar vermiş olduğum mail adresine gönderin. Olay şöyle olacak. Ya benimle kapışacaksınız arkadaşlar ya da sizin gibi başka bir kullanıcıyla pazartesi gelen Club Selection'lardan arkadaşlar karşılıklı videoda top açılımı yapacağız. Overall rating'de arkadaşlar daha düşük toplama ulaşan kullanıcı daha önce taahhüt ettiği, atıyorum Messi'yi taahhüt etmişse Messi'yi aynı şekilde videoda silecek arkadaşlar. Bu benle de kapışıyor olabilirsiniz veya başka bir kullanıcıyla da kapışıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi kaybeden, ben kaybedersem ben sileceğim. Siz kaybederseniz siz sileceksiniz. Eğer bu şekilde oyuncu silme cezalı Club Selection açmak istiyorsanız arkadaşlar tekrar hatırlatayım. onurtuysuzoglu1@gmail.com adresine maksimum takım gücünüzü, o takımın fotoğrafını ve hangi oyuncuyu silmeyi taahhüt ettiğinizi arkadaşlar mesaj olarak, mail olarak gönderirseniz çok memnun olurum. Club Selection'lar biliyorsunuz pazartesi geliyor. Salı günü buluşur. Karşılıklı sizi benim ekrana bağlarım. Hem sizin görüntünüzü hem telefonunuzun, oyununuzun görüntüsünü ekrana verip videoyu çeker arkadaşlar. Çarşamba günleri de sizle çektiğim o kapışmalı oyuncu futbolcu silme cezalı videoyu yayınlarım. Ben güzel olacağını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Veya aklınızda farklı kapışma videoları varsa yorumlara belirtin. Onları da değerlendireyim. Bir şekilde arkadaşlar hani bunu tek başıma değil, bu kadar destek veriyorsunuz. Bir şekilde sizi de işin içine dahil etmek istiyorum. Karşılıklı etkileşim olmasına çok önem veriyorum arkadaşlar. Bunu da hani bu şekilde sağlayabileceğimi düşünüyorum. Şimdilik videonun sonuna geldim. Kanala henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olup bana destek verirseniz ve bildirimleri açıp yorum yazarsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.